Merhaba sevgili balık burçları. Azize'nin Sırrı Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ocak ayının genel enerjilerini yorumladığımız bir açılım yapacağız. Başlayalım. Sizler için 4 haftaya dair 4 kart seçeceğim ilk önce. Balık burcunun en yüksek hayrına, balık burçları için en temiz kanal olmaya niyet ediyorum. Şimdi şöyle burcunuz ya da yükseleniniz balık ise bu videoyu izleyebilirsiniz. Burası 2 tane geldi. Bu şekilde devam edeceğim. Bir desteden daha yardım alacağım. Yine balık burcu için en temiz kanal olmaya niyet ediyorum sevgili balıklar. Bakalım bizi neler bekliyor bu 4 hafta içerisinde. Şöyle bu genel yorumlar yaptığım bir video. Bu videoların sonrasında, yani bu burç serisini tamamladığımda Ocak ayının aşk enerjilerini de yorumlayacağım. O videoyu ayrı bir şekilde yapacağım. Zaten o şekilde yapıyorum biliyorsunuz. Şimdi ilk hafta için ne söyleyebiliriz? Ocak ayının ilk haftasında biraz yeni hayatınıza uyumlanmakta güçlük çekebilirsiniz sevgili balıklar. Hani yeni hayatınız bu herkes için değişebilir. İşte kimisi ben kilo vereceğim deyip hani diyete başlamıştır, kimisi spora başlamıştır, başka biri hayatından toksik insanları çıkarmıştır ve demiştir ki hani bundan sonra hayatıma gerekirse yalnız devam edeceğim ama bu insanları hayatımda istemiyorum der ve yeni bir hayata başlar. Yani burada yeni bir döngünün başladığını, hani umarım sizin için en güzel şekilde sonuçlanır ve doğru bir şekilde olur diye düşünüyorum. Ve buna insanları dahil etmediğinizi görüyorum. Çünkü burada öyle bir durum var ki sanki artık kendi kendinize yetebilmelisiniz. Yani insanlardan yardım istemek ya da bu insanların size olan niyetini düşünmek sizi bulunduğunuz yere geciktirecek. O yüzden kimseyi çok fazla konular her neyse bunları dahil etmemeye çalışın. Burası Kova, İkizler veya Terazi burcu bir erkeğe ya da eril yönü yüksek bir kadına işaret edebilir. Böyle bir konuya dahil olabilir. Böyle biri yüzünden bu kararı almış olabilirsiniz. Ya da belki çokça sosyal, flörtöz, aynı zamanda ne bileyim dışarıdan bakıldığında belki çok ciddi ama hani kafası çok iyi çalışan, belki bir ne bileyim hani burası genelde hani devlet adamlarını, ne bileyim kamuda çalışan insanları, avukatları vesaire verir.
Şöyle söyleyeyim, böyle bir insanla da bir işiniz olabilir. Yani ne bileyim, yaşadığınız ilişkiden artık hani sıkılmışsınızdır ama gerçekten zarar gördüğünüzü düşünüyorsunuzdur. Belki ayrılık aşamasına gelirsiniz. Hani anlatabiliyor muyum? Şimdi şöyle yorumlar yapılıyor. Hani ayrılık dediniz, ayrılacak mıyız? Yani güzel bir ilişkiniz varsa niye ayrılasınız? Burada sonuçta hayatını toparlamaya çalışan bir insan görüyorum. Demek ki bir döngüye kapılmış gidiyor ve bunu kırmak istiyor. Hani bu insan için belki geçerli olabilir ama bu herkes için geçerli değil. Tekrar hatırlatıyorum, bu kolektif bir açılım. Sizinle ilgisi olanı, size uyanı alın lütfen. Bazı balıklar için ise burası şu şekilde ilerleyecek. Hayatınıza aldığınız kişilerin yanlış insanlar olduğunu fark edeceksiniz ilk hafta. Yani diyeceksiniz ki evet, işte ben X kişisini hayatıma aldım. Bu kişi arkadaşınız olabilir, bir çalışanınız olabilir, ne bileyim terapistiniz olabilir. Yani işte yapıyor olabilirsiniz bu insanla. Bu genel bir yorum biliyorsunuz. Yani ne bileyim hani kardeşiniz de olabilir. İnsanlara biraz dikkat etmeniz ve kendi gücünüzü, enerjinizi, zamanınızı kendinize ayırmanız gereken bir aya giriyorsunuz sevgili balıklar. İlk haftanın enerjisi böyle. İkinci hafta bunu biraz daha sahiplenip daha çok yerine getiriyorsunuz. Sanki burada çokça şey var gibi. Yani artık hani kendi içime dönmek istiyorum, biraz kendimi dinlemek istiyorum. Belki daha önce biri size ben sana geliyorum canım kahve içmeye dediğinde siz okey demiş olabilirsiniz ama şu an artık kendinize soruyorsunuz sanki gerçekten zamanım var mı, halim var mı, ne bileyim ben çok çalıştım şu an istiyor muyum birini görmeyi diye. Yani insanlara sınır koyabilirsiniz. Bu kendinizle de böyle. Yani kendinizi birçok konuda kurban zannederken birden içinize döndüğünüzde hani birçok şey sizin yaptığınızı fark edebilirsiniz. Ya da böyle olduğunuzu, bu şekilde davrandığınızı fark edip kendinizi şifalandırmaya çalışabilirsiniz. Bu birçok yolla olabilir. Ben hepsini burada tek tek saymayayım. Bunları araştırabilirsiniz ama burada gördüğüm şuradaki başak vurgusundan dolayı söyleyeceğim. Sanki size çalışmak çok iyi gelecek ya sevgili balıklar. Yani böyle biraz çalışın, hani hizmet edin. Hatta şöyle söyleyeyim size. Eğer yanlış bilmiyorsam burası yani doğum haritalarımızda bizim Başak'ın olduğu ev, 6. ev bizim hizmet ettiğimiz alanı gösteriyordu. Yanlış bilmiyorsam. Ve şöyle bir durum var. Orada biraz bizim hani karşılıksız da bir şeyler yapmamız gereken bir yerdi. Yani ne bileyim ben işte hani sokak hayvanlarına işte hani mama vermek ya da ne bileyim belki bir barınakta çalışabilirsiniz. Belki bir huzur evinde hani bir şeyler yapabilirsiniz. Ne bileyim tek başına olan bir komşunuzun bir ihtiyacı vardır. Hani Ne bileyim temizlik yapamıyordur, bir şeyden dolayı yardım edersiniz ya da yemek pişiremiyordur ya da camlarını silemiyordur ya da bilmiyorum alışverişi vardır gidemiyordur. Anlatabiliyor muyum? Karşılıksız bir şeyler yapmaya çalışın sevgili balıklar. Maneviyatınıza iyi gelecek. Yalnız bu sizin için bir son değil. Yani iyilik yaptım, iyilik bekliyorum, döngüm tamamlandı gibi olmasın. Bu sizin yürüyeceğiniz yolun kendisi. Yani balık insanları zaten eğer ki yani benim tanıdığım kadarıyla, hani tanıdığım insanlar, balık insanları gerçekten çok iyi niyetli ve yardımsever insanlar zaten. Hani buraya baktığım zaman bunu görebiliyorum ama bunun bazı konularda erken sonuç getirmesini beklemeyin. Eğer ki şöyle bir şey varsa, mesela biri bana çok zarar verdi, hani ben onun gözümün önünde hatasını anlamasını ya da bana yaptığı şeyin başına gelmesini istiyorum tarzı bir serzenişte bulunuyorsanız da şöyle olabilir sevgili balıklar. Çokça bu enerjiye yüklendiğiniz için hani şu an bu gerçekleşmiyor olabilir hayatınızda. Biraz burayı rahat bırakın. Biraz düşünmemeye, bu konuda hiçbir şey yapmamaya çalışın. Hani olacak olan ilahi zamanlama zaten olması gereken zamanda olur ama sizler kendinizi biraz rahat bırakın ve yaptığınız işe güvenin. Yani ben bir şey yapıyorum, ben bunun sonuç getireceğini biliyorum. Ne zaman olacağını da beklemiyorum. Sadece atıyorum işte hani bana şunlar görev olarak verildi. Hepsini çevir ve yorumla dendi ve ben ne zaman bitecek diye sürekli saatime bakmıyorum. Hani yorumumu yapıyorum, diğerini çeviriyorum, onun yorumunu yapıyorum. Hani bittiği zaman bitecek. Anlatabiliyor muyum? Yani bir şeylere çokça tutunabilirsiniz, çokça yüklenip böyle bir adalet arayışı içerisinde olabilirsiniz. Hani bana çok yaptı ya da yaptılar. Hani aynısının onların da başına gelmesini istiyorum diye. İkinci hafta biraz kendinizle kalıp bu konuda biraz rahatlamaya çalışın. Çünkü yine söyleyeyim, olması gereken şey olması gereken zamanda olacak. Burası iki kart verdi. Şurayı bir anlamaya çalışalım. Neymiş burası? Bakalım bir. Üçüncü haftada bazı insanlara karşı dikkat etmeniz gerekiyor. Yani birileri sizin özel hayatınızı araştırıyor olabilir, çokça didikliyor olabilir. Ne bileyim sizin sakladığınız bir sırrı öğrenebilir. Eğer ki siz ne bileyim işte hani yapmamanız gereken gizli saklı bir şeylere kalkışıyorsanız, ne bileyim hani iş yerinizde hani herhangi bir sunumu siz pazartesi yetiştirmeniz gerekiyordur. Hazır değildir ama nasıl olsa bir hafta daha vaktiniz olduğu için siz kimseye bir şey söylemeden sarkıtmayı planlıyorsunuzdur. Açığa çıkabilir. Ya da ne bileyim ailenizden gizli biriyle görüşüyorsunuzdur, açığa çıkar. Eşinizden, sevgilinizden gizli biriyle konuşuyorsunuzdur, açığa çıkar. Yani hani Buradaki enerji size eğer ki herhangi bir yerden gitmeye hazırsanız bunu açık bir şekilde yapın diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani yoksa büyük bir gizlilikle yürüttüğünüz bu olay her neyse sizi gerçekten yıkıma uğratır. Yani hani yıkıma uğratır, tüm hayatınızı tekrardan şekillenir. Şu an iyi gidiyorsunuz. Şu an herhangi bir sorun, gerçek bir sorun yokmuş gibi hayatınızda. Buraya tutunun ve devam edin. Ve evinize girip çıkan insanlara da dikkat edin. Bir hırsızlık olayı yaşanabilir. Ne bileyim, birileri laf taşıyabilir. Ne bileyim ya, hani böyle oluyor ya, işte eltimden gizli şu eşyayı aldım da gidecek şimdi yetiştirecek modunda. Ya biri gidip aldığınız bir eşyayı bile birine söyleyebilir, hani satın aldığınız. Hani ondan sonra başka insanlarla uğraşmayın. Hani parası yoktu. Mesela birisinden borç ister, vermezsiniz, param yok dersiniz. Bir eşya alırsınız, duyulur ve sonradan bir şey patlak verir gibi. Hani aslında tabii ki herkes özgür istediğini yapmakta ama ilişkilerinizi bu şekilde yaşamıyorsanız, hani daha ılımlı olayım ben, hani daha bu şekilde davranayım ve karşımdaki insanları üzmeyeyim diyorsanız evinize giren çıkan insanlara dikkat edin. Bir şey gizliyorsanız gizlemeyin. Yani bunu sinyallerini verin bunun ya. Hani çokça çünkü saklanacak bir vakti yok gibi açıkçası ve aynı zamanda 3. haftada biraz iletişim kopuklukları görüyorum burada. Yani sanki hani böyle çokça iğneleyici konuşabilirsiniz, biraz kavgacı olabilirsiniz. Sanki bir şey söylüyorum ama insanlar beni duymuyor diye düşündüğünüz için bas bas bağırabilirsiniz. Bir alaycılık olabilir tavrınızda, anlatabiliyor muyum? Yani buna dikkat etmeniz gerekiyor. Hani sanki burada yapmanız gereken şeyin biraz geri çekilip herkesin niyetini iyice bir araştırıp ondan sonra nasıl davranmak istiyorsanız davranmanız gibi geliyor. Üçüncü haftanızda Boğa, Oğlak veya Başak Burcu bir erkek ya da eril yönü güçlü bir kadın ile ilgili bir konu gündeme gelebilir. Belki bu insan ile tartışacaksınız. Belki sizden bir şey gizleyen biri o. Belki siz ondan bir şey gizliyorsunuz. Ya da işte hani sizin evinize girip çıkıp bir takım dedikodular yayan insan bu olabilir. Dikkat edin bu konuda. Eğer ki bununla ilgisi yoksa yani bir şeyler sizi yine iş hayatına yönlendiriyor. Yani iş hayatı derken hani böyle gidin 24 saat çalışın gibi bir şey değil ama burası daha çok kendi işinize bakın der gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir şeyleri gizli saklı yapıp bir şeylerden kaçmak, burası kaçmak da olabilir. Hani gizlenmek, belki görünür olmak istemiyorsunuz. Hani bir şey yapıyorsunuz, çok doğru yapıyorsunuz, hiçbir şey gizlemiyorsunuz. Ama görünür olmak istemiyorsunuz. Yani bu vardır bazı insanlarda.
Eğer ki böyle bir kaygınız varsa da bunu boş verin. Anlatabiliyor muyum? Bu çünkü sizin kendinizle savaşınız demektir. Kendinizi olduğu gibi ortaya koyup evet benim, evet hani diyelim ki ben resimle uğraşıyorum. Evet bu tabloyu ben yaptım. Evet eksiklerim olduğunu biliyorum ama bu tabloyu evime asmak bana güzel hissettirdi, iyi hissettirdi diyebilmelisiniz. Kendiniz neyse bunu tamamen açık vermeniz gerekiyor. Son hafta sizin için çok olumlu bir hafta. Yanlış hatırlamıyorsam balıklar, sizin için çektiğim dolunay ile ilgili shorts'ta sizin kartınız buydu. Yani hani istediğiniz gibi bir yaratım gücüne sahip olacağınızı gösteriyordu. Belki o dolunaydan bir sonraki dolunaya kadar bir döngüyü tamamlarsınız. Belki yeni bir döngü başlatırsınız ama bu döngü negatif anlamda değil. Yeni bir alışkanlık, yeni bir yaşam tarzı, yeni kararlar. Anlatabiliyor muyum? Hani artık görünür olmaktan korkmayacağım. Kendimi aradım ve buldum. Hani ben neden çekiniyorum ki? Niçin kendimi bu kadar hırpalıyorum diyebilirsiniz ve istediğiniz bir şeyi başaracaksınız. Yani bu hani istediğiniz bir kursu bitirmekten, ne bileyim, başarılı olmaktan, beklediğiniz herhangi bir maddi anlamda belki normalde olsa sizi mesela yoracak bir şey hediye olarak bile alabilirsiniz. Yani o kadar güzel hediyelerle geliyor ki size Ocak ayı gördüğüm kadarıyla, özellikle son haftası. Burada manifestleme yapabilirsiniz. Yani herhangi bir şey manifestleyin, olumlama yapın. Hani bunun bin bir yolu var. Yani hani internette vesaire her yerde bulabilirsiniz bunları. Bu tarz kitaplar okuyorsanız, herhangi birilerini izliyorsanız, takip ediyorsanız. Ama buranın sizin için oldukça yaratım alanı açık bir yer olduğunu görüyorum son haftanın. Belki sanatçısınızdır, belki gerçekten bir şeyler yaratacaksınızdır. Bu şu bile olabilir. Yani arkadaşınızın doğum gününü siz düzenlersiniz ve pastalarını siz yaparsınız. Hani ellerimizin işin içinde olduğu tüm alanlar yine yaratım alanımızdır bizim. Dolayısıyla bu tarz bir şeyle de uğraşabilirsiniz ama her ne yapıyorsanız başarılı olacağınızı görüyorum. Duygularınızı karıştırmadığınız müddetçe. Yani burada şöyle bir şey var. Yani sanki hani ben az önceden beri diyorum ya, burada bir iş yaşamı vurgusu var. Hani burada görünür olacağım, ben iş hayatıma bakacağım, yaşamıma bakacağım. Hani kendimi nasıl iyi hissediyorsam orayı olduğu gibi ne bileyim kendi alanımı yapacağım. Yani kendimi tanımlayan şeylerle belki uğraşmak istiyorum. İşime gücüme bakmak istiyorum. Şurada da demiştim ya, hani işine bak enerjisi var burada. Bunu son hafta çok güzel başarabileceksiniz. Yani şöyle, Hani insanlar benim için ne der, acaba nasıl konuşurlar, benim böyle bir şeye yönlendiğimi görürlerse benim için nasıl ifadeler kullanırlar, beni nasıl anlarlar ya da ben işte az önce örnek verdim ya, çok yorgunum, arkadaşım aradı kahveye geleceğim. Ben gerçekten çok yorgunum. Hani şu an gelirsen seni anlayabilecek bir durumda değilim. Hani daha sonra yapabilir miyiz lütfen dediğinde acaba yanlış anlaşılır mıyımı bırakıyorsunuz. Yani ocağın son haftasında bu ocağın başında başladığınız tavırlarınız, hareketleriniz, bir takım size gelen ilhamlar sizi istediğiniz insan yapıyor. Bu güzel bir haber tabii ki sizler için. Çünkü burada gerçekten güzel bir enerji görüyorum ben. Siz kendiniz olmaya çalışıyorsunuz. Bunun için kendinizi oldukça ama oldukça zorluyorsunuz ve en sonunda istediğiniz insan oluyorsunuz diye düşünüyorum. Şimdiki çekeceğim kart sizin bu ay olmanız gereken enerjiyi anlatacak. Sevgili balıklar, bu ay biraz içinize dönerseniz iyi olur gördüğüm kadarıyla. Yani şöyle size ben aslında destelerin altına ben sürekli bakıyorum yorumlarımı yaparken ve sonrasında da buraya tarot destelerini koyuyorum. Çok büyük bir alanım yok size her şeyi gösterecek ama şöyle birlikte bakarsanız zaten biraz yalnız kalıp ne istediğinize karar verip belki bunları hani dedim ya manifestleyebilirsiniz, olumlamalar yazabilirsiniz, çizebilirsiniz, neye inanıyorsanız. Kendi alanınızı yaratıp, yaratım alanı bakın buraya. Yani hani bunları yazıp çizip ne olmak istiyorsanız belki bunları imgeleyip belki olduğu gibi yazıp, yani ben şu an hani hayal ettiğim evde oturuyorum ya da arabaya sahibim, ayrıntıları şunlar şunlar diye bunun gibi bir sürü şeyler bulabilirsiniz. Yani ChatGPT'ye bile böyle bir örnekleme yapsanız size zaten yol gösterir. Hani bu tarz bir şeye girmenizi öneriyor. Yani kendinizi bulmanız için biraz yalnız bırakmanız gerekiyor. Bu demek değildir ki hiç kimseyle konuşmayın, görüşmeyin, asla hiç kimseye hayatınıza almayın demek değil. Anlatabiliyor muyum? Aksine yani kendinize daha çok dönmeniz. Hani yani burada yapmanız gereken şeyin, olmanız gereken enerjinin bu olduğunu düşünüyorum. Burada size rehberlik edecek ve yol gösterecek bir hayvan ruhu, ya totem hayvanınızı seçmek istiyorum. Bu hayvanın ruhu ve gücü size yol gösterecek bu ay boyunca. Şöyle bakalım. Hayat bazen can yakar diyor. Yani burada sizin kendiniz ile ilgili aldığınız kararlar, Sizi biraz zorlasa da hayat size doğru yolda olduğunuzu ve aynı zamanda hani acının da sizi büyüyüp geliştireceğini gösteriyor, büyütüp geliştireceğini çünkü. Buraya bakarsanız hayatın bir gizem olduğunu söylüyor Başak Ruhu. Yani size söylemek istediği şey şu an göremeyebilirsiniz. Yani hani bazı şeyler benim istediğim gibi gitmiyor diyorsanız hani paniğe kapılmayın. Büyük resmi zaten göremeyebiliyoruz. Dolayısıyla başımıza gelen şeyler bizim için iyi mi oluyor, kötü mü oluyor, acaba hani ne oluyor, ne demeye çalışıyor ya da ben bir şeyi seviyorum ve istiyorum ama yani o şeyin bana gelmesi hayırlı mı değil mi? Yani olması gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyoruz bazen. Dolayısıyla akışa güvenin. Burası ise yine sizin için bir tavsiyede bulundum. Cinsel gücünü uyandıracak canlılığını ortaya çıkar diyor. Yanılsama perdesi. Yanılsamalar ile yüzleş, her şeyin derinliğindeki gerçeği görmek için zaman ayır. Şimdi şöyle göstereyim size. Burası benim sakral çakram, burası kök çakram. Yani burada sizin şifalandırmanız gereken şey sizin hayattan zevk aldığınız, yaratıcılıkta bulunabildiğiniz alan. Size bunu öneriyor. Ve diyor ki kendiniz ile ilgili, hani ben bedenimi sevmiyorum belki, anlatabiliyor muyum? Sizin için söylüyorum bunu, ya da kendimi beğenmiyorum ya da yarattığım işleri başarılı bulmuyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle bir takım düşünceleriniz varsa bu konuda zaten yanıldığınızı söylüyor. Bunu bırakmanız gerektiğini söylüyor ve büyük enerjilerin sizi desteklediğini söylüyor. Yani siz kendi içinize dönün, ne istediğinize karar verin. Hani bazen karşınıza olumsuz olarak nitelendirdiğiniz şeyler de çıkacaktır ama bu sizi yıldırmasın sevgili balıklar. İnancınızı yüksek tutun bu ay. Yani bazı konularda başlama enerjisi sizin için güç olabilir. Karar vermek de sizin için güç olabilir ama inancınızı sağlam tutun. Nereden başlarsanız en azından sizin için kârdır. Dikkat edin çevrenizdeki insanlara. Hani bir takım dedikodular, iftiralar vesaireler gündemde olabilir. Bu sizi üzebilir, biraz aşağı çekebilir, kendinizi kötü ve güçsüz hissettirebilir, içinize kapanmanıza yol açabilir. Yalnız burada gördüğünüz gibi gücünüz sizin elinizde. Bu ay boyunca yaşayacağınız her şey sizin büyümenize, gelişmenize ve kendinizi iyi hissetmenize neden olacak. Yani sonunda bunu göreceksiniz. Dolayısıyla bu ay için sizin için söyleyeceklerim bu kadar sevgili balıklar. Yine Ocak ayının aşk enerjilerini yorumladım. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.